Size. Hadi bakalım güm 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 yapmayacak göbek yağlarından kurtulduğumuz günler diliyorum. Göbek yağsız günler, böyle fit günler, amanın çıta gibi günler diliyorum. <laughs> Vur davulcu vur davulcu güm güm gümlesin, Dilay kız oğlanı güm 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 gümlesin. Göbek yağlarını eritiveren size bir karışım böyle anlatıvereceğim. Güm güm gümlesin, dılay göbek yağlarını eritiren bir su hazırlayacağız hep beraber. Güm güm göbek yağlarını eritsin, gitsin bitsin. Hadi bakalım videomuza geçelim. Neler koyuyoruz, ne yapıyoruz, nasıl tüketiyoruz diyerekten. Hincik, cam bir sürahi alam. Niye cam alacağız bu sürahiyi? Sağlık açısından. Plastikte oydu buydu. E, sağlıklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, doğal şeyler. E, onları camın içinde yaparsak ya da porselen olabilir bir sürahi. E, ne oldu? O zaman daha sağlıklı olur. Tavsiye olaraktan Hayri ablanız öyle deyiverdi. Bir tane cam sürahi alın diyor. iki litre su koyuyorsunuz içine. Bildiğiniz iki litre su koyuyorsunuz. Ondan sonra bakın ta içine neler koyuyorsunuz. Bunları akşamdan hazırlayacaksınız. Akşam yatmadan önce bu suyun içine atacaksınız şimdi söyleyeceğim şeyleri. Ondan sonra bu sabaha kadar bu su-, suyun içinde bekleyecek bunlar. Bu nevaleler bekleyecek bunun içinde. Ertesi gün bunu bütün güne yayabilirsiniz gün içinde. İçebile içebile tüketebilirsiniz. Ne olacak? Güm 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 göbek yağlamızı vur davulcu güm güm göbek yağlamızı eritecek suyumuz olacak elimizde. Onu içeceğiz. Devam eden bakalım şimdi malzemeleri sayıyorum ben size neler koyacağınızı. Vur davulcu güm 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 güm. Evet, malzemelerimizi sayıyorum. Bir çay kaşığı rendelenmiş zencefil. Bir tane orta boy limonu böyle ince ince dilimleyeceğiz. Gene bir tane orta boy salatalığı kabuğundan olabilir. Onu da böyle ince ince dilimleyeceğiz. Ne dediydim? Bir tane cam sürahi, iki litre su koyuyoruz bunun içine. Bu suyun içine atıyoruz bunları. Akşamdan atıyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Mesela nane, taze nane olur yapraklarından. Yoksa taze nane, kurutulmuş nane de olur. on iki tane kadar falan işte. Siz kendinizi zevkinize, damağınıza göre ayarlarsınız. on iki tane e, bu nane yapraklarından içine atıyorsunuz. E, ama taze yeşil yapraklı olsa tam fresh olur tabii ki bu içeceğimiz. Ne yaptık incik biz buna? Koyduk bunları. Sayıyorsun, orta boy limon ince ince dilimliyoruz. Hızlı hızlı sayıyorsun. Bir tane orta boy salatalık hızlı hızlı şey ince ince <laughs> dilimliyoruz. Ondan sonracıma zencefil rendeliyoruz güzelce onu. Bir çay kaşığı olaraktan katıyoruz içine. Varsa taze nane daha iyi olur. on dört tane falan da nane yaprağı koyuyoruz. Bu akşam hazırladık bunu. Koyduk kenara sürahiye. Ondan sonra sabah Kadar bekleyecek bu. Sabah kalktığımız zaman bakacağız. Aa amanın benim göbek eriten suyum hazır olmuş diyeceksiniz. Ondan sonra bunu ne yapacağız e, ertesi günü? Aldığımız zaman hazır dediğimizde gün boyunca içeceğiz, içeceğiz, tüketeceğiz. Ondan sonra göbek yağlarımızda böyle gümbüdü gümbüdü davul çalamayacağız. Onları kaybetmiş olacağız. Hincik bu göbek yağlarımızdan alakalı olaraktan bir de benim kendi şahsi olaraktan bıdır diyeceğim bir şeyler var. Göbek yağlarınızı eritmek istiyorsanız domates, bildiğiniz domates, domates de bol bol tüketebilirsiniz. Ondan sonracıma bir de yoğurt, yoğurt yiyebilirsiniz bol bol. Ama light yoğurtları böyle tercih etmeniz lazım. Böyle oh yağlı yağlı yoğurtları değil. Bir de light yoğurtlarda kalsiyum oranı daha fazla oluyor. İşte onun yağ yakıcı özelliği göbeğinizdeki falan daha fazla oluyor. Bir de şöyle elinizi koyduğumuz zaman göbeğinizin üzerine, göbek deliğinizin üzerine bunu hafif bastıraraktan saat yönünde böyle çevirirsiniz, çevirirsiniz daireler. Aklınıza geldikçe böyle daireler çizdirerek böyle birkaç dakika böyle aklınıza geldikçe gün içinde göbek deliğinize böyle hafif baskı uygulayaraktan neymiş saat yönünde böyle bir masaj uygularsanız bu da göbek yağlarınıza bu suyu içerken de ta-, takviye olaraktan göbek yağlarınızı eritmenize yardımcı olur diyorum. Hadi çok konuştum gene size. Hadi bakalım güm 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 yapmayacak göbek yağlarından kurtulduğumuz günler diliyorum. Göbek yağsız günler, böyle fit günler, amanın çıta gibi günler diliyorum. Hoşçakalın.